Bir sıcak gündem yine masamızda Sayın Balbay. Beklemiyorduk aslında. 4 Aralık'a gözümüz kulağımız kilitlenmişti. Diyorduk ki komisyona sunulacak. Acaba ne konuştular heyet terörist başı Öcalan'a gidildiğinde? Ama bugün bir kez daha gittiler. Hemen sözü size bırakalım. Neden gittiler sizce komisyon toplantısı öncesi?
Şimdi tabii Serap Hanım, daha önce geçen hafta bir yine canlı yayında ben şöyle bir değerlendirme yapmıştım. Hani görünen ve aldığımız bilgiler ışığında DEM Parti'nin İmralı görüşmelerini rutine bindirmek istediğini, MHP'nin bunun olabileceğini düşündüğünü, AKP'nin de soğuk baktığını vurgulamıştık. DEM Parti'nin bunu rutine bindirme, daha doğrusu bugün gidişinden sonra önümüzdeki günlerde de belki yine aynı şekilde görüşme arzusunda olduğu zaten görünüyordu ve bu devam ediyor. Tabii yarın işte 4 Aralık günü bu görüşme sırasında, daha doğrusu meclisteki komisyonun bu konuyu hani ele alırken acaba İmralı'da hani söylenenleri ne ölçüde tam bütün boyutlarıyla paylaşacaklar şu anda bilemiyoruz. Ama ondan öncesinin biraz önce vurguladığınız gibi yeni bir durum ortaya çıktı. Türkiye'de bu tür konularda genellikle şöyle olur. Başlangıçta konu bir sorun gündeme gelir. Bunun çözümü için bir komisyon oluşturulur ya da taraflar bir araya gelir. Devamında o sorunun çözümünden çok daha sonra oluşan sorunlarla uğraşılmaya başlanır. Pek çok konuda yaşadık biz bunu. Ve şu anda da komisyon gerçek anlamda neler yapacak konuşması durumu ikinci plana çıktı. Partiler arasındaki diyalog daha bir konuşulur oldu. Örneğin düşünün ki Devlet Bahçeli'nin bugünkü açıklamasında bir yanıyla işte MHP içinde darbe olacakmış, hadi sen, canım sen de. Bunu ortaya atan biz değiliz. Şamil Tayyar bunu işte İmralı'da bu konunun gündeme geldiğini söylemişti.
Tabii.
Şu anda böyle bir tartışma söz konusu. CHP ile DEM Parti arasında da bir Stockholm sendromu tartışması söz konusu oldu. Yani konunun özünden çok şimdi daha sonra ortaya çıkan sorunlar tartışılmaya başlandı. Bence bu bizim genel anlamda tartışma tekniğimizden kaynaklanıyor. Hani örneğin bu konu 30-40 düğümlük bir konuysa, bir sorunsa İmralı ile görüşme bence 30-35. düğüm. Yukarıdakileri çözdün adım adım, toplum gelinen noktaya güven verdi. Örneğin Ahmet Türk'ü aldınız, Mardin Belediye Başkanı yaptınız. Hani iade ettiniz görevine. Ahmet Türk Mardin sokaklarında görevini yapmaya başladı. Türkiye'nin değişik yerlerinden Ahmet Türk'ü ziyaretler oldu. Ahmet Türk de tüm Türkiye'nin Böyle bir ilinde bir belediye başkanlığı yapıyor iklimini yerleştirdi. Mesela 3. 4. düğüm olabilirdi bu. Yani bunlar adım adım olduktan sonra o noktaya gelebilirdi. Onun yerine siz direkt sert bir şekilde biz Öcalan'la diyaloğu bir nirengi noktası haline getirdik derseniz bunlar yaşanır. Ben Türkiye adına üzülüyorum Serap Hanım. Yani konunun özünü bıraktık şimdi bakın bugün bir yanıyla darbe mi olacak olmayacak, bir yanıyla da Stockholm sendromu olacak olmayacak. Son iki gündeki maddeleri alt alta koyalım. Stockholm sendromu, darbe, ondan sonra efendim idam sehpası, ya gemileri yaktık. Ya ne oluyoruz bir durun. Türkiye'nin temel bir sorununu acaba el birliği çözebilir miyiz diye bir yola çıkıldı. Bir idam sehpasını isteyen yok. Bu gemiler nereye? Gemiler hani işte gemili yola çıkıldı ya da hani <laughs> öyle bir durum yok. Hani gemiler biliyorsunuz işte Tarık Zinziya 8. yüzyılda Fas'tan işte Algeciras'a Kuzey İspanya'ya giderken geliyor ve bütün gemileri yaktık diyor. Artık geri dönmeyeceğiz diyor. Ve 800 yıl kalıyorlar Araplar İspanya'da. Hani oradan gelen bir deyim bu. Çok da hani yeri geldikçe kullanılan bir deyim. Ama bir gemileri yakma, hani böyle bir sendrom yok. Böyle bir tablo yok. Yani o nedenle biz olayın özünden çok işte şimdi bu noktalara geldik. Ben Tuncer Bakırhan'ın bugünkü konuşmasında hani geçmişi dersek neler çıkacağını görürüz diyor. Tabii ki geçmişe baktığınızda en yakın geçmişte 2021 HDP'nin kapatılması davası var. Kim istedi? MHP istedi. Kimden istedi? Anayasa Mahkemesi'nden istedi. MHP'nin 20 Mart'ta ilk büyük kongresi vardı. 20 Mart 2021'de. O kongreden 2 gün önce HDP'yi kapatma davası açtılar.
Tabii.
Bu da MHP kongresine armağan olarak söylendi. Yani <laughs> şimdi bunlara girmek istemiyorlar.
Hatta Yeşil Sol'dan girmediler mi bütün milletvekilleri son seçimde, yani kapatıldı kapatılacak diye kendi listelerinden kendi partileriyle seçime girmediler.
Evet, yani bütün bunlar yaşandı. Hani Tuncer Bakırhan oralara girmek isterse tabii herkes için söylenecek söz var. Ama bugünden sonraya bakıyorsa Özgür Özel'in değerlendirmesine şöyle de bakabilirlerdi. Bizde öyle bir sendrom yok. Bu sendromu girenler kendisi hesaplasın. Biz yolumuz deselerdi. Onun yerine bir CHP karşıtı üretmeyi, kimi gözlemleri var ama erken buluyorum Serap Hanım ve yanılmayı diliyorum. Başka bir yere gidiyor bu iş. Yani siyasette bilerek bir kutuplaşma derinliğine gidiyor. Yeni bir siyaset üretme yöntemine doğru gidiyor. Ama şu aşamada en azından bu tutanakların paylaşımını bekleyelim. DEM Parti'nin yeni bir ziyaretini bekleyelim. Ondan sonra da gelinen noktayı bir irdeleyelim. Başından beri benim gözlemim Öcalan, Bahçeli ve Erdoğan'ın bildiklerinin sadece %25'ini biliyor kamuoyu.
Bizler, sizler dahil. CHP bilmiyor bence.
Diğer taraftan terör örgütünden bir açıklama geldi ve HDP'li, DEM Partili Altan Tan'dan bir açıklama var. Onun da açıklaması önemliydi. Dedi ki biz artık geçtiğimiz günlerde biz artık CHP'ye oy vermeyeceğimizi biliyoruz. Anayasa değişikliği konusunda da Cumhurbaşkanı'nı destekleyeceğiz anlamına gelen, yani Erdoğan'ı destekleyeceğiz Cumhurbaşkanlığında anlamına gelen açıklamaları var. Özgür Özel'in kurultayda yaptığı açıklama zannediyorum bu açıklamanın ardından geldi. Stockholm sendromu, yani defalarca sizi kapatmaya çalışan bir partiyle dilerim işbirliği yapmazsınız anlamına gelen cümleler kurdu aslında. Orada bir net olarak bir anayasa değişikliği gerekiyor ya Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sonsuz adaylığının önünün açılması için. Orada bir karar verildi de sonrasında mı DEM Parti ve CHP arasında ipler kopmuş olabilir?
Ha, işte bu Serap Hanım. Yani ben de çok ileri gitmek istemiyorum dediğim durumu siz derinleştirdiniz. DEM Parti önümüzdeki dönem alacağı pozisyona CHP'yi ağır eleştirerek altlık mı hazırlıyor diye de sizin bu saptamanızı devam ettirebiliriz. Öyle bir yere gidiyor sanki bu. Ama yolda bunun değişkenleri olabilecek. Devlet Bahçeli'nin bugün Türk'ün gazetesine verdiği demeçte hani Barzani'ye yönelik bu eleştirileri, ağır eleştirileri eğer tabanı rahatlatmak için usulen değilse yani önümüzdeki günlerde o konularda da bir ayrışma olacak. O hissediliyor. Çünkü Cizre'deki sempozyum bence Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş değerlerine de bir meydan okuma sempozyumuydu. İçeriği böyle, şekli işte Barzani'nin silahlı adamlarıyla birlikte onu Türkiye'ye çağırdığında Türkiye koruyamayacak durumda mı? Böyle bir acziyet mi var da bunu böyle bir şekilde o sempozyuma o şekilde geliyorsunuz? Yani bütün bunlar işte hepsi dönüp dolaşıp o bizim bu yolun başındaki soru işaretlerimize şeffaf olunsun. Acaba yani bir adım atılırken sanki o adım 20 adım sonra atılacak adımı da atarsanız orada ayağınız ya havada kalır ya istediğiniz yere oturmaz. İşte böyle bir yere geldik şu anda Serap Hanım.
Bir de PKK terör örgütünden açıklamalar geliyor keskin bir şekilde. Biz artık adım atmayacağız. Bizim atacağımız adımlar belliydi. Biz onları yaptık. Şu dakika itibariyle iki şartımız var.
Evet.
Bir, anayasada kimliklerinin tanınması kurucu unsur olarak, bir diğeri de terörist başı Öcalan'ın altını çiziyorlar. Özgürlüğü. Bunlar olmazsa bir yol alamayız. Bunlar olmazsa süreç olmaz diyerek kestirip attılar. Bekliyor musunuz bu hamleleri?
Şimdi bunu görünen bir şeydi. Başından beri en son işte Öcalan'ın 27 Şubat'ta yaptığı açıklamada, böyle hani uzunca açıklamada, onun ardından PKK'nın yaptığı, hatta o açıklamayı sizinle canlı yayındaydık yanılmıyorsam ve ilk hani Türkçe, Kürtçe böyle farklı dillerde bir açıklama yapıldı. Yani çok da hani kamuoyunun beklediği bir tablo değildi o, anımsarsanız.
Tabii.
Değil mi? Devamında işte PKK'nın açıklamasına iki defa Lozan'a ağır bir eleştiri, hatta ben buna saldırı diyeceğim. Lozan'a yönelik böyle bir ağır eleştiri, her şeyin oradan kaynaklandığını, biz Lozan'ı Türkiye'nin tapu senedi diyoruz ama orada bütün sorunlar oradan başladığı söyleniyor. Yani yolun başında daha bu kavramlarda ortak bir nokta bulunamazsa devamında nasıl bulunacak? Devamında nasıl bulunacak ki sizin şimdi anımsattığınız açıklamaların benzerleri zaten zaman zaman yapılıyor. Şimdi Suriye'de bugün işte 2 Aralık, 8 Aralık'ta Suriye'de bu Esad'ın devrilişinin yıl dönümü geliyor. Hani günler, haftalar içinde orada bir devrimin gerçekleştiği söylenmişti. Orada bir Suriye'de Şara yönetimiyle birlikte SDG'nin silahları bırakacağı söylenmişti. Serap Hanım, anımsatalım bunları kamuoyuna.
Tabii 8 günde Esad devrilmişti. 8 günde.
Evet. Sonra Esad'ın devri, işte Şara yönetiminin başarısını işte kıskanıldığı söylendi. Bizler eleştirince bu devrimi kıskanmayın dendi. Ama bir yıl geçti aradan. İşte bakın orada değişik kentlerde farklı eylem var. SDG'de, yani PKK'nın önemli bir bölümü SDG'nin içine katıldı. Yani bunlar sadece başlık olarak söylediğimiz bu konular bile o kadar ciddi konular ki, örneğin şu anda PKK'nın 5000 militanının SDG içinde olduğu Ankara'ya da gelen güvenlik raporları arasında. SDG'nin şu anda silahlı gücünün Şam merkezi yönetiminden daha yüksek olduğu yine Ankara'ya da ulaşan bilgiler arasında. Şimdi burada ne nereye oturuyor belli değil. Siz burada,
Entegrasyondan istedikleri işte o birliklerin, kendilerince birlik diyorlar tabii ki, Şam'a dahil olması değil mi? Suriye'ye dahil olması 10 Mart Anlaşması'nda zaten amaç buydu.
evet, ama onun hayata geçmediğini ve hatta bence onun tersi bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu herkes görüyor. Yani anımsayın yine Dışişleri Bakanı Hakan Fidan çok sert söylemlerde bulunmuştu. Biz bunları görüyoruz, evet, siz söz dinlemiyorsunuz, siz ayrılıkçı davranıyorsunuz diye. Ama kamuoyuna dönük sert söylemlerle olmuyor bu. Bu konuya şuradan geldik. Yani Abdullah Öcalan'la ilgili işte Mazlum Abdi, Suriye'nin kuzeyindeki oluşumun en azından silahları bırakması ve normalleşmesi için Öcalan'ın devrede olması isteniyor. Ama benim gördüğüm Öcalan orada fiilen bir özerk yapının olmasını güçlendirmekten yana.
Orada olunca bölgenin öteki ülkelerine de bunun etkileyebileceği, oralarda da bunun yaşanabileceğini düşünüyorlar. Yani o nedenle hakikaten hani pek çok boyutu olan çoklu bir durumla karşı karşıyayız ve ne yazık ki güncel siyaset de bütün bu gerçeklerin üzerine sözel polemikler ve o polemiklerden üretilen yeni suni demeyeceğim tabii ki, kriz de demeyeceğim ama yeni böyle tartışma konularını da beraberinde götürüyor. Yani hani var ya, bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete gibi bir söz.
Bu sefer galiba gerçekten kıyamete gidiyoruz Sayın Balbay.
Hani böyle bir sürecin arifesinde görüyorum. Sonuç olarak toplumun sağduyusunu aşamazlar. Bu toplum öyle bir şey ki Serap Hanım, en son Area'nın araştırmasında gördüm. Murat Karan da açıklamıştı, kendisiyle de konuşmuştum. Şimdi ikileme bakın. Bu toplumun %65'i teröristi Türkiye'den yana, bu toplumun %65'i Öcalan'la görüşme istemiyor. Gelin bakın işte bu düğümü de çözün.
Doğru.
Yani burada çok şey var.
Bir de bir düğüm daha var Sayın Balbay.
Bu adımı atarken dondurmayı üfleyin diyorum. Evet.
Bir düğüm daha var zannediyorum. Aslında en temel, hani dediniz ya biraz evvel, terörist başı Öcalan'la görüşmek 40 düğüm varsa 39'uncuydu. Yani en son maddelerden biriydi. Ama açıklamalar birbirini tutmuyor. Daha o noktada bir anlaşma sağlanamamış. İnfaz düzenlemesini DEM Parti aylardır istiyor. Yazın yapılacaktı, yapılmadı, sonbahara bırakıldı. PKK'lı teröristlerin işte cezaevinden salınması ya da dağdan gelecek olanların Türkiye'ye girebilmesi rahat şartlarda. Bütün bunlar konuşuluyordu. Şimdi bunun için de infaz düzenlemesi de gerekiyor. Ama PKK terör örgütünden yine bir açıklama var. İsim de vermek istemiyorum ama diyor ki kadrosundan bir isim, biz affedilecek bir şey yapmadık ki, ne affı? Biz halkımız için gereken neyse onu yaptık. Yani dolayısıyla bir af beklentileri de yok. Bu da çok asıl bir mesele değil mi? Ne olacak o zaman?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle Serap Hanım. Şöyle onu da biraz derinleştirelim. Yine geçtiğimiz aylarda doğrusu benim de ulaştığım bilgilerden biriydi. Bu şöyle. Hani hiç suça bulaşmamışları kolay affederiz. Ağır suç işlemiş olanları affetmeyiz gibi bir söylem var ya.
Evet.
Kandil'in, madem bunları olabildiğince açık şekliyle konuşuyoruz, Kandil'in bunun tam tersini istediği konuşuluyor. Ne demek hiç suç işlememişleri affederiz de çok suç işlemişleri affetmeyiz? Asıl ilk özgürlüğüne kavuşup Türkiye'de siyaset yapması gereken o bizim kadromuzdur diyorlardı. Yani Türkiye'ye göre en çok suç işlemiş olanlardır diyorlardı. Bu da önümüzdeki dönem dediğiniz gibi tartışma konusu olacak.
Yani
Şimdi bunlar da anlaştılar mı? Yani Devlet Bey hakikaten gemileri yakarken bunlar da mı var o gemilerin içinde? Bunu da çok net olarak bilmiyoruz.
tabii bir de vicdan kısmı var ya, binlerce insanı öldürmüş biri gelecek, bir de mecliste koltuğa mı oturacak? Bu da ayrı bir tartışma konusu.
Evet.
Yani
Bunlar bu topluma yani kabul ettiremeyeceğiniz şeyleri yani CHP ile polemik üreterek, biz gemileri yaktık diyerek yol alacağınız bir yol yok.